Babacığım ne kadar çok kum var. Nereye gidiyoruz baba?
Sana kumdan ev yapacağız kızım.
Ama baba bizim evimiz var ya.
Orası sadece senin evin olacak.
Baba beni kucağına al. Annem niye dövdün baba?
Sana ev yapmamı istemedi. Ha, şöyle otur bakayım.
Baba beni seviyorsun değil mi?
Olur mu kızım? Olur mu? Elbette seviyorum.
Yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum, gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım ayol. Ah yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum, gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım oy.
Evimi niye uzakta yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz kızım. Gel, gel bakalım. Ha, şöyle.
Baba burası çok uzak.
Yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum,
Dur, dur üstünü örteyim.
Korkuyorum, elini ver.
gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım ayol. Ah yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum,
Baba beni öldürecek misin? Korkuyorum baba, elini ver.
Oyun bu kızım, oyun.
ah bahtı karalım oy.
Baba! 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 Anneciğim! Anne! Baba! Baba! Anneciğim! Anne!
Uyu yavrum.
Yavrum yavrum kınalı kekli
Uyu kuzum. Uyu maralım.
yavrum, gözlerim aralı
Ah! Olmaz olaydım. Yavrum.
ah bahtı karalım oy.
Kuzum.
Yavrum
Kahrolsun adetler.
yavrum yavrum
Gitti. Gitti kınalı keklim.
maralım
Yanıyor.
yavrum,
Yanıyor, yüreğim yanıyor.
yavrum yavrum kınalı kekliyim yavrum yavrum, gözlerim aralım yavrum yavrum, ah bahtı karalım yavrum yavrum, kınalı kekliyim yavrum yavrum, gözlerim aralım.